Bana İstanbul sınırları içinde pırlanta almayan insan şimdi Duty Free'de mi alacak?
Bulgari, Tissot. Ha. Ya hayır.
Soruyorum sadece.
Hayır.
O zaman niye saydım bunları, beni boşuna heveslendirdin?
Etrafta neler olduğunu sana okudum sadece. Bir daha yapmam, özür dilerim.
Tamam, teşekkür ederim. Her şeyi yirmi ile çarpmak zoruma gidiyor artık. Çok kötü, çok kötü. Yani çok güzel şeyler var. Düşünün yani bir şey için o yirmi birim. Bizim için İngiltere'ye gidiyoruz. Ne? Ne İngiltere'ye gitmesi? Daha tuvalete gitmedi. Montumu almadım. En sevdiğim kabanımı almadım. Beni özlüyor mudur acaba şimdi? Tada! Ne yapıp edip cam kenarında oturulmamış bir koltuk buldum. Buraya geldim. Biraz dışarıyı izliyorum çünkü sürekli duvara bakmaktan gına geldi gerçekten. O yüzden biraz böyle burada dışarıyı izleyip sonra yerime geri döneceğim. Şimdi burada bilet aldık metro için.
Yetkili kimse var mı?
Ee, böyle bir büyük bir metro alanı gibi bir yerdeyiz ama çok fazla metro var. Şimdi biz otele yerleştik. Yemek yemeye gidiyoruz. Google Maps'ten baktığımız zaman böyle yüksek puanlı bize yakın yerler diye. Ee, en yüksek puanlı yerlerden biri bir Türk restoranı çıktı. Ee, normalde böyle yurt dışına gelir gelmez Türk restoranına giden vizyonsuzlardan hiç haz etmem.
Burası. Burası.
Ama bizim burada öğrenecek şeylerimiz var. O yüzden giriyoruz. <laughs> Çorbalar, kebaplar, spesiyeller, işte içecekler, mezeler, her hepsi var. Bayağı iyi. Adamlar meze getirdi, meze. Ey gidi. Aa, Londra'da gurbetteyim. Hiç neden izliyor olmadığımı beni izliyor. Günaydın. <laughs> Bugün soğuk bir güne uyandık. Burada hava zaten her zamanki gibi kapalı. Ama biraz soğuk. Düne nazaran daha soğuk bence. Londra'nın merkezine gidiyoruz. Bugün müzeler gezeceğiz.
Köprüde ineceğiz. Sonra oradan yürürüz sağa sola diye düşünüyorum.
Evet. Müzeler gezeceğiz. Ee, Big Ben'e gideceğiz.
Hı hı.
Yapacağız bir şeyler. Bakalım. Burada bir tane Oyster kart aldık. Bu kart bizim İstanbul kart gibi düşünün. on yedi pound'a mal oldu. <laughs> Bakalım. Hadi bye.
Merhaba. Bugün Gülhane'deyiz. <laughs> Ne var? Burası da bir nevi Gülhane sayılır. Yani işte sarayın bahçesi. Haftanın bazı günleri saat on bir buçuk gibi burada askeri değişim töreni oluyor. Kırmızı üniformalı ve böyle tüylü şapkalı askerler burada değişim töreni yapıyorlar. Bu izleniyor bayağı ve şu an sarayın çevresi full kalabalık. Ee, hani girip de yakından izleyecek yer yok. Buraya bozuk paralar atmışlar. Şimdi biz de buraya sterlin atardık ama arkadaşlar ben buraya yirmi otuz lira atmak istemiyorum. bir lira var. bir lirayla da dileğim kabul olur mu? Açım.
Tamam o zaman yemeğe gidelim hadi. Kapatıyorum.
Ama ama sanat, heykelcilik, resim, sana, tabii tabii.
Sanata daha da açım.
Ne güzel konuştun. Aferin. Take my hand. Thank you. Ay sen ne yapıyorsun burada? Hi guys. Buckingham Palace'a giremedik. Çünkü sanırım ziyaretçi kabul etmiyormuş. Sadece yazın ve ilkbaharın ve sonbaharın girişlerinde sınırlı bölgelere ziyaretçi alıyorlarmış. O yüzden maalesef giremedik. Ne yapalım? Adamlar orada yaşıyor. Adamların evine mi girelim? Adamların evine mi girelim? Ama onunla ilgili birkaç tane videolar var. Bir de bir tane mobil uygulama keşfettim, Piri diye. Oraya veriyorsun haftalık yirmi lira. Sana böyle gezdiğin yerlerde gezilecek yerleri anlatıyor sesli olarak. Oranın tarihi, orada ne yapılır, ne edilir. Böyle güzel. Onu dinlerim en kötü. <laughs> Şimdi burada parktayız. Kuğuları falan gördük. Şimdi geziyoruz, devam ediyoruz. Daha hiçbir şey yemedik. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde. Bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Arkadaşlar burada bugün maraton varmış. Ee, koşucular var, sürekli bisikletçiler var ve hepsi çok gerçekten cıbıllar. Kimse üşümüyor, anlamadım. Ee, burası araba trafiğine kapatılmış caddeler, sokaklar, işte meydan full araba trafiğine kapalı insanlar için. Böyle bir etkinliğe denk geldik. Sürekli her yerde koşan insanlar var.
Sesi duyuyor musun? Yürü.
<laughs> Şimdi artık breakfast time. Şimdi kahvaltıya geldik. Breakfast. English breakfast. Burada fasulye var. Yumurta var. Sosis var. Bu ne?
Sosis.
Tam sosisse bu ne?
Pastırma.
Ha, pastırma, bir de şey, yumurtalı ekmek.
Bilmiyorum, sadece kızarmış ekmek.
Ama kötü mü?
Evlere bakın.
İşte Avrupa bizi kıskanıyor.
Aa. Ah, Rize gibi kız. Bu arada gaydayla tulum birbirine çok benzer e, mantıkta iki tane enstrüman. E, gerçekten benziyor mantıkları birbirine bayağı. Sadece tabii notaları farklı. Notaları birbirinden çok farklı ama birbirine mantık olarak çok benzer iki enstrüman. Çok iki benzer çalgı aleti. Öyle. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir teknoloji mağazasına geldik. Benim GoPro'm bozuldu. <laughs> Yemin ederim var ya, bahtsız bedevilik. Ee, GoPro'm bozuldu. S D kart error veriyor. Ya S D kart bozuldu ya da GoPro S D kartı bozuyor. Emin değilim ama ben artık ikisini de kesinlikle kullanmak istemiyorum. Şimdi bir teknoloji mağazasına geldik. Burada bir şeyler bakacağız. Kamera ya da S D kart. Hepsi. Kamera, S D kart. Daha çok S D kart. S <laughs> D kart okuyucu. E, Vlogger kit. Bakacağız bir şeyler bakalım. Ağzına tüküreyim, gelme. Gelme. Yedim seni.
Evet, sorumuzdan anlıyoruz ki
Ha.
şu anları yiyebilirsin.
Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Bekle lan. Gitme gitme, ağzına tüküreyim.
Aa, kaçırdın. Aha.
Kim beddua ettiyse benim GoPro'mun ya da S D kartımın bozulması için yemin et yazıklar olsun.
Safa. Safa etmiştir. Tabii ki. O işiniz rast gitmesin, kesin gitmeyecek falan yaptı zaten.
Gerçekten mi?
Tabii tabii. Oo.
Senin nasıl arkadaş, yazıklar olsun. Gerçekten ama ben ağladım. Ben ağladım. Bu S D kart...
S D kartı bozuldu diye ağladı. Geçenlerdeki story'i hatırlıyor musunuz?
Sen salak mısın?
Hani kolay kolay ağlamıyorum diyen insan.
Bak kolay kolay ağlamıyorum. Bu çok önemli, <laughs> büyük bir problem. Benim çektiğim, yirmi dört saat çektiğim bütün vlog çöp olmuş.
Hani hani önemsiz problem neye benziyor şu an bilmiyorum.
Bu çok önemli bir problem.
Çöp olmadı bu arada. Hayır, S D kartın şu an sadece kaydetmiyor. İçindekileri kurtarabiliyoruz.
Aa, belli olmaz uşağım.
Hayır, belli olur.
Geçenki kurtarılamadı da.
Üzerine hayır bak şimdi. Sıfırladıktan sonra üzerine bir şey kaydetmezsen içindeki şeyleri bulabilirsin. Ve geçenkileri de kurtardık bu arada. Çok eskileri kurtaramadık içindekileri. Sen bayağıdır kaydetmediğin için.
Çok eskiler benim için önemli değil.
Tamam.
Ben yakın zamanda çektiklerimi mesela benim bilgisayarımda oynamıyordu onlar.
Tamam.
Neyse özetle gitti. Beni çekmiyor şu an bu. Özetle
Çekiyor şunu şu an seni.
az önce az aşağı bakıyordu.
Şu an bayağı çekiyor. Hayır.
Özetle gitti benim S D kartım. <laughs> Buranın çok ünlü böyle bir tane alışveriş mağazası var. İsmini hiç bilmiyorum nasıl okunuyor ama Primark diye yazılıyor. Oradayız ve burada böyle bir şeylere bakarken fondötenle bu kadar açık fondöten Türkiye'de yok. Yani bazı markalar buna çok benzer şeyler yapıyorlar ama böyle bir şey yok. Bunu alıp deneyeceğim. Bunun böyle fıs fıslı şeyini buldum bak şimdi. Ha, kız yok be.
Evet.
Çeneme süreceğim bir bakın. Olmadı mı?
Bilmiyorum.
Beyaz değil mi o kadar?
Sen gibi ama senin rengine bayağı yakın.
Bir beyaza yakın. Yani bence de bayağı iyi gibi.
Çok sıktın sanki oraya. Ne yapacaksın?
Çok sıktığım için böyle oldu. Bunu sileceğim şimdi peçeteyle. Ama ben bunu bir alayım. Şöyle pompalı versiyonunu alıyorum. Buraya bayılacağınıza eminim. Burada çok güzel şeyler var. Ee, öncelikle bakın şimdi. Şunları zaten biliyorsunuz. Bunların bir kısmı krem, bir kısmı em, şey peelingler. Şurada banyo topları var.
Bombaları.
Şöyle bombaları. Bak böyle avokadolu olanları var. Ee, aşağıda şöyle bunları biliyorsunuz. Bunlardan var.
Hmm.
Ya da böyle daha geniş halleri var ve aşırı güzel.
Tamam. <laughs> Waffle.
Ben bunlardan alıyorum şimdi birkaç tane. Ve bunların fiyatını söyleyeyim size.
Tamam.
Mesela bu bir pound. Şöyle bir şey aldım. Bu da bir pound. Ee, genelde bir pound. En böyle çok büyükleri iki pound falan. Ama çok iyi alıyorum. Bunları depoluyorum. Şuna bakın. Bu çok güzel. Burada bu. Bunun fiyatını söyleyeyim. yirmi pound. Ee, şu anki güncel kurla kaç yapıyor? yirmi iki ile çarpın işte kaç yapıyorsa o. <laughs> Trench coatlar var. Böyle bunun fiyatını söyleyeyim. kırk pound <laughs> maalesef. Eteklere bakıyoruz. Böyle on dört pound. Bir kadife. Güzel bir etek. Şimdi size ne göstereceğim? Ev battaniyesi diye geçiyor bunlar. Bunlar da Türkiye'ye yeni geldiler. Bildiğim kadarıyla reklamları yeni çıktı. Bunlar full böyle yumuş yumuş polar. Aşırı güzeller. Bu da on altı pound.
Gayet iyi bu arada, bunun fiyatı on altı pound bence. Burada şallar var ama inanın bana Hatay'da bunların envai çeşit versiyonları var. <laughs> Merhaba, alışverişten çıktık. Şimdi böyle her şeyin elektronik şekilde halledildiği bir tane teknoloji mağazasındayız. Burada bazı alanlar var. Orada kendiniz siparişinizi oluşturuyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Onlar depodan kasaya gidiyorsunuz. Size depodan getiriyorlar. Yani burada fiziksel olarak ürünler yok. Siz incelemiyorsunuz. Böyle bir yerdeyiz. Şimdi burada bir şeyler alacağız. Çünkü benim biliyorsunuz GoPro falan bozuldu. Ee, hem onun için hem de başka ihtiyaçlarımız için S D kartları, ıvır zıvırlar alacağız. İngiltere'de teknolojik ürünler Türkiye'den daha ucuz değil maalesef. Burada da hatta yani evet aşağı yukarı aynı.
Aşağı yukarı aynı. Neredeyse aynı. Elektronikler.
İşte böyle birkaç pound aşağı yukarı olabiliyor ama yani hani buraya teknolojik ürün almak için gelinmez. Valla burada gezilir sadece. Kıyafet konusunda da çünkü fiyatlar Türkiye'ye çok benzer durumda. Özetle böyle. Günaydın. Bugün ikinci gündeyiz. GoPro'mun hafızasını değiştirdim, mükemmel. Şimdi burada böyle yardım kuruluşlarının mağazaları varmış. Biraz oraya bakacağız. Ondan sonra British Museum'a gidiyoruz. Tek başımayım bugün. Ee, Instagram'dan bir takipçim bana önerisiyle o yardım kuruluşlarının mağazalarına gidiyorum. Hem oradan birkaç hediyelik alırım hem de böyle bir şeyler bakarım diye düşünüyorum. Ondan sonra da British Museum'a gideceğiz. British Museum için randevu alınıyormuş. Randevu aldık. on iki kırka. Bakalım. <laughs> Kırmızı otobüs. Yarın da buna bineceğiz. Şimdi şu yeşil alana giriyoruz. Kendime bir tane trench coat aldım. Lekeleri var ama ben bunu yıkarım yani ya da boyarım. Şu leke kısmını, sarı kısmını hallederim. Çok güzel.
Bununla çıkıyor mu mesela dışarı bugün?
Tabii, çalgıcı karısı bilmez. <laughs> Şimdi bunu on yedi pound'a aldım. Çok güzel, bayağı güzel. Lekelerini falan da sorduk orada çıkar mı diye. Hemen aldı ıslak mendille böyle silmeye çalıştı falan. Çok tatlıydı bence.
Ve bir baktı çıkıyor.
Evet, bakıyoruz ki çıktı. Sonra bir, bir, bir poundluk falan indirim yaptı galiba.
İki.
Bu Irak'tan getirtilmiş Asur Kralı'nın resmi. Yanında onunla benzer dönemlerde çıkartılmış şeyler var. Bu Nemrut. Bakın. Gezmiyoruz ya. İngiltere'ye gelip de bu müzeyi görmüyoruz ya.
Enlightenment yani aydınlanma odasındayız. Odada önemli eserler. O eserlerin bulunduğu zamanki insanların aldığı notlar, ansiklopediler, değerlendirmeleri hepsini içeren böyle kapsamlı bir aydınlanma odası. Buradaki kitapları insanlara rica ederek alıp okuyabiliyorsunuz ya da işte dokunabiliyorsunuz. Şu atlasların boyuna bakın böyle. Burada yine başka eserler var. Burada böyle kitaplar, biblolar, küçük heykelcikler. Burada yine bulunmuş heykeller. Burada bu eserlerin bulunduğu dönemdeki kişilerin ansiklopedileri, anıtları, yazıtları, seyahatnameleri, günlüklerinin falan olduğu böyle kapsamlı bir oda. Hatta şimdi Bizans'la ilgili yapılmış bir ansiklopedi göstereceğim. Nerede? Burada. Bunların şu dördü Bizans'la ilgili. Şu üst kısım görüyorsunuz, bunlar Roma ile ilgili. Ee, genel olarak başka insanların anıtları, yazıtları. Şurada şöyle eski, daha eski dönemlere ait eserler var. Buradaki mozaiklerin çoğu da Efes Antik Kenti'nden gelmiş. Hatta bizdeki Çingene Kızı mozaiğini biliyorsunuz. Alexander'a ait olduğu düşünülen. Ee, o da yine buradaymış. Şimdi heyecanlı bir an. Bekleyin, burası çok kalabalık.
Bir, iki,
Bu gerçek bir mumya mı?
evet. İçinde gerçek bir insan kalıntısı var.
Burada da başka yine mumya kalıntıları var. Sen iç organlarını o kadar böyle kutulara koy, mumyala. Ondan sonra gelsinler, açsınlar. Ya adamın inancı gerçekse ve şu an bütün yaptıkları boşa gitmişse bu beni çok üzer. Güzel. Bakın burada cüzam ve kanser kalıntıları olan bazı şeyler var.
Tüberkülozdan ölen var.
Bunları tabii nasıl anlamışlar? Kemik ve iliklerini.
Ama en önemlisi ne biliyor musun? İki numaradaki bir femur, bir kaval kemiği.
Ha. Hı. Ha.
Ama bu kemik bir kez kırılıp iyileşmiş, kaynamış.
Geri kaynamış.
Evet.
Wow. Bakın bir bebek iskeleti bu. Bu kırılgan kemik hastalığı diye bir hastalık var biliyorsun. Bu da yine genetik bir hastalık. Ona yakalanmış bir bebeğin iskelet parçaları. Şu an gerçek British Museum'dayız. Çünkü bulunduğumuz odada Britanya adasında bulunan kalıntılar var. Onları göstereceğim hızlıca. Bunlar böyle.
Biz buradaki görevlilere peki Osmanlı'dan bir şeyler var mı diye sorduk ve bize dediler ki Osmanlı'nın topraklarının genişliğinden dolayı gördüğünüz eserlerin zaten <laughs> yani pek çoğu Osmanlı döneminde de Osmanlı'nın topraklarında olan eserlerdi dedi. Ee, ama peki spesifik olarak direkt hani Osmanlı İmparatorluğu'na dair bir şey var mı dediğimizde de e, onlar bir tık daha yakın tarih gibi kalıyorlar. O yüzden biz bir tık e, daha hani tarih öncesi, milattan önce dönemlerine ait bir şeyler burada sergiliyoruz dedi. Ee, ama Osmanlı'ya dair eserler yine de burada varmış. İslami Eserleri Müzesi'nin o civarlarında, o salondaymış. Şimdi İslamik tarafın Çini kısmındayız. Ee, burada farklı e, İslam devletlerinin Çinileri var. Şu da Osmanlı'ya ait olan kısım. Şöyle. Hatta bizim bir arkadaşımız var. Direkt soyadı hatta öz Çini, Çini yapıyorlar. O bize dedi ki tam olarak bunu gösterip bu şu anda o müzede ve bulduk. <laughs> Bunlar da Orta Asya'dan ürünler. Özbekistan, Kazakistan, yani aslında Türk devletlerinin böyle ürünlerini burada sergilemişler. Ve tada! Karagöz ve Hacivat. Şurada şöyle ud var. Evet, darbuka, kanun.
Kemanenin ama şunun evet, sağdaki üstteki en sağ üstteki.
Kanun var şu. Ee, evet, evet, evet.
Böyle
Bilmediğimiz şeyler değil tabii ama insan böyle uzak diyarlarda ülkesine ait bir şeyler görünce mutlu oluyor. Çok yoruldum ya. Yani British Museum'a tabii bir saatte gidip de çıkan da var. üç saatte çıkan da var ama biz beş saat orada harcadık. Oradan çıktığımızda saat tam beşti. <laughs> Yani Allah'ım. <laughs> Merhaba, müzeden çıktık. Şimdi bir tane şapkacıya geldik. Burada birkaç tane şapka bakıyoruz. Ee, şimdi hem babam için hem kendim için bakıyorum. Erkek şapkalarını gösterelim önce. Peaky Blinders'ın şapkalarını hatırlarsınız. Bunlar onun gibi. Böyle. Yukarıda daha farklı olanları var. Şöyle Fransız modelleri falan var. Böyle bayağı çok çeşit çeşit ve aşırı güzeller. Farklı tabii kaliteler, farklı desenli falan var. Şunlar İskoçlara benziyor. İskoç şapkalarına. Böyle şey olanları var hatta. Çıt çıtlı olanları var. O, daha böyle normal olanları var. Mantar olanları var. Böyle düz olanları var. Bu taraf bayağı iyi. Şu yukarıda da kovboy şapkaları falan da var. Aynen onlar var. Bu taraf bayağı güzel. Buradan babama bir tane şimdi şapka seçeceğim. Hadi bakalım. <laughs> My sherry. Duvarlarından.
Kendim aldığım şapkaya bakın. Çok tatlı.
Bir ben bakalım.